Mahkeme bugün ha kızım. Hadi bakalım hayırlısı.
Ama formalite icabı bir şey o ya. Yani anlaştılar, velayet Nejat'ta kalacak. Aylin de Kayra'yı mahkemenin belirlediği şekilde görecek.
E niye vazgeçti velayetten?
Yani bence bir hışımla karar verdi.
Suna ya emin misin? Ya böyle son dakika bir yan çizecekmiş gibi geliyor o kadın bana. Yani çok tekinsiz geliyor, bilmiyorum, onun gözü göz değil.
Zannetmiyorum. Zaten Kayra mutlu. Olması gereken de buydu zaten.
Ya Suna, Kayra'yı kap gelsene bir gün. Özledik onu da.
Evet Sunacığım. Belki sen de evini özlemişsindir kızım.
<laughs> İyi tamam, geliyoruz. Kayra'yı hazırlayayım, geldik.
Öpüyoruz.
Öptüm, bay bay. Kayra.
Ne oldu?
Gel bakalım. Şevket dedene gitmek ister misin?
Evet.
Sen kaşınıyor musun hala bir tane?
Yo.
Allah Allah, oran da kaşınıyor demek. Ver bakayım ben bir şuna.
Ya hayır.
Aa, ne demekmiş o, ver bakacağım.
Ya hayır. Ya gerek yok bakmana.
Nereye bırakayım bunları?
Şuraya koy.
Börek olunca haber verirsin.
Ay yuh ya Rafet, daha yeni kalktık kahvaltıdan. Ne ara acıktın ya?
Kim arıyor?
Burcu'dur ya şey. <clears throat>
Niye açmadın ki?
Ne? İşin başından aşkın Rafet. Allah Allah, şimdi konuşacak halim mi var kimseyle? Koy sen de elindekileri. Daracık zaten mutfak, git hadi.
Tamam canım, gideriz.
Aramalarım reddediliyor Saniye Hanım. Hayırdır?
Yok ya, abim yanımdaydı da açamadım. Ya böyle çok zor oluyor ayrım ya.
Benim de ödümü kopuyor anlayacaklar diye Sanişim.
Sanişin mi?
Özellikle abinin gözü göz değil ha. Beni gördüğünde bir tuhaf bakıyor. Böyle bizi anlamış gibi falan.
Bence bir huylandı. Hatta bayağı huylandı.
Huylanıyor değil mi?
Ya ama yani çok da haksız sayılmaz Hayri. Kız kardeşiyle gizli gizli görüşüyorsun. Tabii huylanacak.
Gizli gizli görüşme mi?
Neyse hadi benim işim var. Şimdi kapatmam lazım. Sunay'la Kayra gelecekler de eve. Onlara böyle börek mörek bir şeyler yapıyorum.
Ya hiç kapatasım yok telefonu.
<laughs> Ben yine ararım seni. Hadi bay bay.